Fatma şu namazı bir anlatsana.
Şimdi namaza diyorlar ki hani büyük insanlar, alimler falan. Biz namaza durduğumuzda titrerdik böyle, eda edebilecek miydik, sararır solardık falan. Ama ben namaz, onlar korkudan yapıyormuş. Ben namaza durunca sevinçten titriyorum. İster istemez Allah'ım ben geldim, kulun Fatma, unutmadım, ben geldim. Bak yine hatırladım, hatırlattım. Ne büyük bir şeref o secdeye durabilmek. Yani o miraca yükselten bir böyle seccade, harika bir şey ya. Çok güzel böyle, ay ben geldim. O titreme anı, ay elhamdülillah ben geldim yani. Oraya geldim. Başka başka bir sürü bir yere gidebilirdim ama gitmedim. Ben geldim. Hiç ayrılmak istemiyorum. Onun için geldim. Orada hep inşallah. Çok güzel.
Allah ayırmasın.
Amin, amin.
Maşallah.
Rabbimize en yakın olduğumuz an, yani hani Peygamberimiz buyuruyor ya, kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz namazdan hiç ayrılmazdınız.
Ya.
Onu hissedince oh be Rabbim işte. Başka yok ki. Kimse tatmin etmiyor sizi. Hiç kimse. Çok güzel. Allahu Ekber diyoruz.
Allah.
Duruyoruz. Öyle elham, Fatiha böyle oh, ayet ayet yükseliyoruz. Ne kadar tatlı. Böyle gidiyor elhamdülillah. Yani onunla konuşmak. Süper. En sevgilinin durduğu yerde durmak. Biliyorsun sevgili peygamberimiz de oradaydı. En çok orada sevildi. Ümmetin oradandı. Çok güzel.
Namaz kılasımız geldi.
Elhamdülillah. <laughs> İnşallah.
Ne iş?
Tamam. Kapasınlar televizyonu, namaza dursunlar. <laughs>
Evet. Evet.
Güzel.
Namazı özlemek de güzel bir şey.
Ha.
Fakat sen kıyama duramıyor musun?
<laughs> Öyleymiş. <laughs> Ama yani hani kıyam insanlar böyle ayak, rüku, secde insanların zoruna gidiyor ama ben şuna şahitlik ediyorum ki insan ne kadar dik durur, ne kadar eğilir, ne kadar alnını secdeye getirirse namazdaki huşuyu o kadar buluyor. Yani onların hepsi bir araç namaza huşu için. Yani ben secdeye gidemediğim halde onu öyle bir hissediyorum ki gidenleri düşünüyorum, nasıl bir duygu.
Eyvallah. Eyvallah.
Secde üstüne secde, secde ala secde, yani harika bir şey. Kıyama duramıyorum. Ama çok yani öyle durmak çok tatlı. Ama duranları izliyorum. <laughs> Elhamdülillah. Şükürler olsun çok.
İnşallah ya. Olsun. Olsun ama yani mesela kıyama kalkamıyorum ama senin namazını istemiyorum demedi Rabbim bana.
Aa,
Kıyamınla da olsa gel. Mesela böyle cemaat oluşturunca insanlar ayakta, ben böyle oturduğum yerde çok tatlı oluyor. Naz yapıyorum. O kadar nazlanıyorum ki böyle anlatamam. Mesela tekbir için elimi kolumu kaldırdığımda elim kolum hepsi bir yana gidiyorlar. Hakim olamıyorum. Allah'ım bak ne kadar aciz. Rabbim tamamlıyor gerisini.
evet.
3 nokta. <laughs>
Şüphesiz.
Ben ona günahlarımı anlatıyorum. O bana rahmetini anlatıyor. Öyle çok güzel ya. Elhamdülillah. İyi ki namaz var. 5 vakit. Daha çok olsa ne yapardık bilmiyorum. Demek ki Rabbimiz 5 vakitle bizim tatmin ediyor yani. Daha fazlası.
İsteyene açık yani.
Tabii.
Açık büfe.
İnşallah. Yani.
Coşup araya koyabilirsin yenilerini, değil mi?
Elhamdülillah. Yani ayakta kıyama durabilsem bu kadar sever miydim bilmiyorum. Yani sizlere ben gıpta ediyorum zaten, ayakta eğil, otur, kalk. Harika bir şey olmaz. Yani namaz kılmak çok zor bir iş. Her insan beceremez galiba. Yani öyle az buz bir iş değil yani. Aferini hak ettiğin yer yani.
Aferin, hak ettiğin yer, değil mi?
Yani kalkıyorsun.
İşte Fatma kulum namazda tam istediğim yerde. Ha!
Oh.
Şimdi en sevdiğime benzedin. Muhammed'e benzedin aleyhissalatü vesselam. Şimdi beni en çok sevene benzedin. Muhammed aleyhissalatü vesselam gibi oldun. Maşallah.
İnşallah.
Benim en çok sevdiğim, beni de en çok sevenin seni en çok sevdiği yerdesin. Maşallah. Aferin.
<laughs> Ne güzel oluyor.
Aferin. Aferin. Aferin.
İnşallah herkes duysun. Herkes duysun bu aferini.
Ha.
Duyunca artık ayrılmazlar orada.
Evet.